Asansörü tutar mısınız?
Sizi daha da germek istemem ama belki Sinem anlatmıştır. Doku uysa bile iliğin tutup tutmayacağı kesin değil. Mehmetcan'ın bu ameliyatta kurtulma şansı %30.
Biliyorum hocam. Anladım ben sizi. Sevinmek için erken diyorsunuz.
Bazen unutuyoruz. Her şey hemen hallolacak gibi geliyor. Sonra istatistikler geliyor aklıma. Oğlumun yaşam şansı bir yüzdeye bağlı. Düşük bir yüzde.
Fark etmez. Değil %30, %1 bile olsa Mehmetcan o şansı kullanacak.
Sanki biraz iyi gelmeye başladı ha.
Vallahi mı?
Vallahi ya, sahi diyorum bak.
Hastaneye mi arasak Müzeyyen?
Boş ver. Telaşları vardır şimdi.
Çocukcağız küçük yaşında nelere katlanıyor. Gelsin yine şu mahalleyi birbirine katsın. Sesimizi çıkartırsam adiyim.
Ya öyle deme çocukların yanında canım.
Mehmetcan'a iyilik veriliyormuş bugün.
Ha, Mehmetcan kurtulacak değil mi? Kesin iyileşti.
O daha belli değil.
Ya ne zaman belli olacak o zaman?
Belli işte Musti. Daha ne soruyorsan? Aa kurtuldu dünden belli.
Ya ne kızıyorsun?
Çok soru soruyorsan çok.
Çocuklar. Çocuklar. Böyle mi bekleyeceksiniz Mehmetcan'ı? Kavgalı mı görsün sizi?
Maho, notlar yanında mı?
Yanımda ağam.
Oku bakayım bir daha.
Ağam sabahtan beri 5 defadır okudum.
Bir daha oku, ne olur. Bir defa daha tekrardan oku. İncilerim mi dökülüyor? Akıl mı kaldı bende Deyus?
Tamam ağam, okuyayım. Bebeğin DNA testi doğumdan 48 saat sonra belli olur. Bu zaten oldu, çizdik. 24 saat uygun iliğin hazırlanması sürer. Bu da oldu, çizdik. Ondan sonra bir hafta bekleyecek. Bir hafta bekledikten sonra bakacağız yeni kan hücreleri üremeye başlar ise o zaman diyeceğiz ki ilik işe yaramış.
Yani daha bir hafta bekleyeceğiz.
He, bekledik ama öyle bitmeyecek. Sonra 3 ay bekleyecek. 3 ay bekleyecek çünkü 3 ay bekleyince tekrar kontrol yapacaklar. Kontrole bakacaklar. Kontrol eğer diğerleri normalse o zaman diyecekler ki tamam oldu. O zaman biz de bunun üstünü bir güzel çizeceğiz.
Tamam ulan tamam. Tamam hayvan oğlu hayvan. Allah Allah. Yani şimdi ben senin üstünü çizeceğim.
Üç ayı düşününce üç asır gibi geliyor. Of.
Maşallah maşallah. Gözü açılmış ayol.
Miniğim benim, miniğim.
Hep uyuyor ya.
Evet. Hep uyuyor çünkü o daha çok küçük. Fındığım benim, fındık kurdum, fındık balonu yerim senin.
Bir dakika bir dakika fındığım.
Hı.
Vay be, 2 günde satış. Hani senin fındığındım ben Sinem Hanım?
Aşkım, ayıp ediyorsun ama. Sen tabii ki benim fındığımsın. Kıskanır mıymış benim bir tanem?
Anne kıskanması ya.
Ya bırak ya. Sen benim fındığımsın, o da benim tavşanım olsun o zaman.
Ya git beni öpme. Sen kızını öp.
Öperim ama bak.
Öp.
Ah ah. Bundan 9 sene önceye gittim. O zaman sen bu kadardın ya, küçücüktün. Sinem ne kadar mutluyduk hatırlıyor musun?
Tabii. Şimdi de mutluyuz. Gerçi sen Ali'nin emdiği sütü burnundan getirmiştin ama.
Aman o Ali de yani.
Aa, ben Ali'ye laf söyletmem. Aslan gibi bir damat o. <laughs> Bir de benim damada bak, hımbılın biri.
Oo, ayıp oluyor Burhan Bey ama ha.
Ha, sen burada mıydın?
Hadi. Beraber gelmedik mi? Kim kullandı arabayı?
Adnancığım rica edeceğim üstünde durmaya yaşlı.
Bu tabii idare edeceğim canım. Ne yapacağım? Sen iyisin değil mi kızım?
İyiyim babacığım, iyiyim. Daha iyiyim. 2 güne taburcu ederlermiş işte. Gerçi ben Mehmetcan'ı burada bırakıp gitmem bir yere. Buradayım yani de. Fındık. Şişş.
Gitar fındığımdı.
Merhaba Nur Hanım.
Ah, merhaba. Merhaba. Nasılsınız?
İyiyiz, daha iyi olacağız inşallah. Mehmetcan ne yapayım?
Uyudu baba, daha yeni kaçırdın.
Ah, biz de bebeği sevek bari. Ah, maşallah. Allah analı babalı
Kız bebeğin keyfi başka oluyor.
Ya.
Değil mi Burhan Bey?
Evet efendim. Zaten Sinem bize hep uğur getirdi.
Dedem.
İsme karar verdiniz mi?
Bilmem, sen bir şey düşündün mü?
Yo, hiç düşünmedim.
Aha, böyle olmaz ama. Bir isim koymak lazım, öyle değil mi? Daha nüfus cüzdanı çıkarılacak çocuğa.
Babacığım siz buyurun.
Ben geçen defa nöbetimi savdım. Şimdi aramızda en büyüğü yani Burhan Bey karar versin.
Ben mi efendim?
Evet efendim.
Evet, evet bence de münasip öyledir. Siz ne dersiniz babacığım?
Peki Ece olsun.
Ece. Çok güzel.
Ya.
Kraliçe.
Aşiret bebeğine de böyle bir isim yakışırdı.
Doğar doğmaz da hanıma yaptılar çocuğu. Hadi bakalım, bismillah.
Efendim bu bebek aileye bir hayat bağışladı. İnşallah tüm yaşamı cömert ve iyi huylu olur.
Ece güzel isim. Zaten Burhan amca dedikten sonra bize şey...
Ben de sevdim.
Kızım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş.